Ayşe, Survivor tanıtımında giydiği kürke laf sokan Sema Aydemir'e yanıt verdi. Survivor iki bin yirmi beş için sayılı günler kaldı. Survivor'ın heyecanla beklenen kadrosuna Ayşe Yüksel de katıldı. Daha yarışma başlamadan Survivor Ayşe'nin tanıtımda giydiği kürk gündem oldu. Sosyal medya kullanıcılarının diline düşen Ayşe'ye eski Survivor yarışmacısı Sema'dan da gönderme geldi. Sema paylaşımı ile kürk giyip Ayşe ile alay edince Ayşe'den yanıt gecikmedi. İşte Ayşe'nin paylaşımı. Survivor'ın iki bin yirmi beş yılı heyecanla beklenen kadrosunda Ayşe Yüksel de yer aldı. Ancak tanıtımda giydiği kürk dillere düşmüştü. Yüksel'in kıyafet seçiminin gündem olması üzerine eski Survivor yarışmacısı Sema Aydemir de bir video paylaşarak Yüksel'e gönderme yaptı. Aydemir, beyaz bir kürk giyerek,